Biraz önce yemek yemiştiniz, hatta çok da güzel bir yemek yemiştiniz ve ardından hemen uyku haliniz oldu. Kendinizi yorgun, bitkin hissettiniz ve biraz uyku kestireyim diye düşündünüz. Ya da yemekten birkaç saat sonra çok iyi yemek yeseniz bile aşırı bir tatlı kriziniz oldu ve tekrar gidip tatlı bir şeyler yemek istediniz. Ya da karın bölgenizde yağlanma var. Bunların hepsi ya da sürekli bir tatlı krizi ihtiyacı içindeyseniz, yemek yemeseniz bile hep tatlı yeme ihtiyacınız oluyorsa, hatta çoğu hastalarım diyor ki bütün gün hiçbir şey yemesem bile sadece bana çikolata verin, pasta verin, tatlı verin. Bunların hepsi insülin direncinin belirtileri olabilir. Ben uzman doktor Ebru Akçakanat. İnsülin direnci çoğumuzun atladığı, önemsemediği ve aslında ileri dönemlerde şeker hastalığına da dönebilecek, hayati olarak da kişilerin sağlık durumlarını etkileyebilecek ciddi bir durum. Dolayısıyla özellikle biraz önce saydığım belirtiler, kendinizi yemekten sonra yorgun, halsiz hissetme, bitkin hissetme, uyku halinizin olması, yemek aralarında bazen de hipoglisemi yaşamak, yani her yemek arasında kesin birkaç saatte bir beslenmem gerekiyor. 1-2 saatte bir tatlı yemem gerekiyor. Hatta çoğu hastam hipoglisemisi olan kişiler diyor ki mutlaka bir kesme şeker saat başında yiyorum. Çünkü şekerim düşüyor ve kendimi kötü hissediyorum. Hipoglisemi de aslında insülin direncinin bir işareti. Dolayısıyla bu tip şikayetlerde kişilerde insülin direnci olduğunu düşünüyoruz. İnsülin direnci ilk başta kişiler için hem normal hayatlarını zorlayan bir durum, çünkü şeker düşmesi yani hipoglisemi ile karşılaşabiliyorlar. Hem de özellikle kişilerin daha çok yemek yemesi, sık sık acıkması sorunu olduğu için kilo almaya sebep olabiliyor. Ya da kilo aldıktan sonra kilolu kişilerde de kilo vermeyi çok zorlaştırıyor. Çünkü yine tatlı krizleri oluyor, yine çok yemek gerekiyor, doymuyorlar. Özellikle insülin direnci olan birçok hastamda duyduğum, hocam ben doymuyorum. Ne kadar yersem yiyeyim, önümde insanlar hatta şaşırıyor, nasıl yiyorsun bu kadar yemeği diyor ama bir türlü doyma refleksin, doyma durumu gelmiyor. Çünkü doymadığım için de sürekli bir şey yeme ihtiyacında oluyorum. Mesela genç bir hastam, 16-17 yaşında, aslında yetişkin genç bir çocuk hastam diyelim. Yemekte ne yediğini sorduğumda sabah kahvaltısında 2 simit yemiş, börek yemiş ve patates kızartması yemiş. Aslında bunların hepsi karbonhidrat ve tabii ki çok da büyük miktarlarda yemiş ama tekrar baktığımda bir saat sonra yediği şeylere baktığımda ben de inanamıyorum. İşte 3 tane açma, 2 tane simit daha yemiş. Bunları nasıl yedin dediğimde hocam doymadım ki, ne yediğimi de fark etmedim, gözüm görmedi diyor.
Burada aslında temelde iki yanlış var. Hem yoğun karbonhidratla beslenmiş, zaten karbonhidratlar tamamen insülin direncini tetikler. Birden hızla şekeri yükseltir. İnsülin pankreastan salgılanarak, yüksek seviyede salgılanarak birden kan şekerini düşürür ve hipoglisemiye gireriz. Dolayısıyla birkaç saatin içinde hipoglisemi olduğu için, yani kan şekeriniz düştüğü için yine bir tatlı krizi, yine hemen karbonhidrat ve şeker yeme isteğiniz olur. Dolayısıyla bu tip şeyler yaşayan kişilerde önce insülin direncini tespit edeceğiz. İnsülin pankreastan salgılanan bir hormon ve yemek yedikten sonra salgılanıyor. Belli bir seviyede kan şekerini dengeliyor ve tekrar normal seviyesine geliyor. İnsülin direnci olan kişilerde insülin salgılansa bile etki görmediği için, gittiği hücrelerdeki reseptörlerde etki görmediği için normalden çok daha fazla salgılanıyor ve o yüksek insülin seviyesi bir müddet sonra da hızla kan şekerini düşürüyor. Burada öncelikle yapmamız gerekenler çok önemli. Eğer sizin de insülin direnciniz varsa önce yemek öğünlerimizin mutlaka protein içermesi gerekiyor. Sabah kahvaltısında sizler sadece karbonhidrat içeren, yani patates gibi, un, ekmek, makarna gibi unlu yiyecekler, özellikle karbonhidratlar yerseniz zaten tekrar hızlıca acıkacaksınız. Dolayısıyla mutlaka sabah kahvaltınıza bir ya da birkaç tane yumurtayı doyacağınız kadar eklemeniz gerekiyor ki şekerimiz hızla yükselip hızla düşmesin. Yani diğer öğünleriniz için de geçerli. Mutlaka protein içeren yiyecekleri öğünlerimize eklememiz gerekiyor. Hatta yoğun protein almamız gerekiyor ki karbonhidratın daha az olduğu öğünlerle daha tok ve daha uzun süre tok olarak devam edebilelim. Bu bence sizin için ilk yapmanız gereken durum. İnsülin direnci olanlarda bazen sık sık beslenmeler tavsiye edilse de ben öğünlerin çok daha kaliteli, proteinden zengin olması gerektiğini ama çok fazla, eğer çok ciddi bir hipoglisemi yaşamıyorsanız çok sık beslenmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Daha uzun aralıklı açlıklar ve daha sağlam öğünler yiyerek insülin direncini aşmanız daha kolay olacaktır. Çünkü ağzınıza attığınız her lokma insülini tekrar tetikleyecek. Özellikle ara öğünlerde o insülin direncini düzeltmek yerine tekrar onun ilerlemesine sebep olacağız. Dolayısıyla yemek aralarında her yediğiniz şeyin bence dikkatli olunması gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Ara öğünler değil, temel ana öğünlerle devam etmek gerekiyor. Bunun dışında kişilerde ne yapabiliriz dersek özellikle rezonans terapilerinden çok faydalanıyoruz. Karbonhidrat, insülin direnci olan kişiler, belki de ilerlemiş ve şeker hastalığına çevirmiş kişilerde maalesef aslında yapmamaları gereken durum hep karbonhidrat ihtiyacı oluyor ve bağımlı oluyorlar. Şekere, tatlıya, çikolataya, ekmek grubu, karbonhidratlı yiyeceklere, pilava, makarnaya normalden daha düşkün oluyorlar. Çünkü kan şekeri dengesi için sanki vücutları ona ihtiyaç hissediyor.
Buradaki tedavilerde özellikle bu karbonhidrat grubu yiyeceklerin fiziksel örneklerinin cihazlar aracılığıyla temizlenmesini yapıyoruz. Yani karbonhidrat, şeker, ekmek, makarna gibi yiyeceklerin örnekleri cihazlara yerleştirilerek kişiden de bir idrar örneği alınıp cihaza konduğunda ve kişiyle cihazın bağlantısı sağlandığında ellerinde tuttuğu şeyler, ayakta koyduğu şeyler, baş bandı ya da sırt bandı gibi cihazın kişilerden sinyal alabileceği şekilde tedavi yapıldığında özellikle o fiziksel yiyecek örneklerinin frekansları kişiden temizlenebiliyor. Biz buna detoks diyoruz. Şekerin, ekmeğin, karbonhidratların temizlemesi yapılınca da kişinin o yiyeceklere karşı düşkünlüğü kalmıyor. Dolayısıyla daha az istek hissediyor, daha çabuk doyuyor bu yiyecekleri yediğinde ya da ille de yemesem de olur diyebiliyor. Bu iştah azalması ile beraber kişiler daha kolay kilo verebiliyorlar ve sık sık beslenme sorunları da ortadan kalktığı için insülin hormonunun da çok daha kolay dengelendiğini, daha düşük seviyelere düştüğünü görüyoruz. Özellikle son araştırmalar gösteriyor ki kandaki insülinin 4,5-5'in üzerinde olması insülin direnci işareti. Açlık olarak ölçtürdüğünüz kandaki insülin eğer bu seviyelerden yüksekse sizin de insülin direnciniz olabilir. Özellikle söylediğim uyarılara dikkat ederek beslenmenizi değiştirirseniz ya da destek alabileceğiniz yerlerde rezonans terapileriyle ya da farklı destek tedavileriyle tedavi yapma şansımız da olursa kolaylıkla insülin direnci yenilebilir ve çok yüksek insülin seviyesi olan hastalarımızda bile kolaylıkla kilo verebildiklerini, artık doyduklarını, doyabiliyorum, doymak ne demekmiş ilk defa anladım diyebildiklerini görebiliyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.